Yüzme bilmiyorum.
Nehir gezisi ayarladım ve yüzme bilmiyor musun? Fiyat yükseldi canım.
2021 yılında gösterime giren en iyi filmler video serimize hızla devam ediyoruz. Bu videoda 2021 yapımı en iyi 5 macera filmini sizlerle paylaşacağım. Aksiyon, bilim kurgu ve korku türündeki film önerilerimi merak edenler bu videonun sonunda ilgili videolara ulaşabilirler. Daha fazla film önerisi için beni takip etmeye devam edin. 2021 yılına ait ilk film önerim Jungle Cruise.
Disney'den Jungle Cruise.
Jungle Cruise sinemalarda ve Disney Plus'ta gösterime giren yeni bir Disney filmi. Indiana Jones, Jumanji ve bunlar gibi macera filmlerini seviyorsanız Jungle Cruise tam size göre bir film. Amazon ormanlarında güzel ve şaşırtıcı bir macera gezisi. Başrollerini Dwayne Johnson ve Emily Blunt'un paylaştığı film, bizlere komedi, aksiyon ve maceranın iyi harmanlandığı keyifli dakikalar vaat ediyor. Hikaye biraz klişe ancak hiç sıkıcı değil. Fantastik bir yolculuk hakkında yeterli ve ilginç bir aile filmi. Bu film kesinlikle sizin hafta sonu filminiz. Tek başınıza, ailenizle veya arkadaşlarınızla bu filmden zevk alacaksınız.
Hikaye gerçek mi?
Bir sonraki film önerim ise The Dig. İngiliz tarihinin ilgi çekici küçük bir parçası olan The Dig, baştan sona sade ve gerçek bir konu ile yavaş yavaş alev alan bir hikayeyi anlatıyor. Hiçbir şey sonsuza kadar kayıp kalmaz sloganı ile gösterime giren film, olağanüstü yumuşak geçişleri ve dokunaklı anlatımıyla bu türü sevenler için çok ideal. Basit hikayelerin güzel ve anlaşılır bir şekilde anlatılmasını seviyorsanız, arkeolojiyi seviyorsanız bu film tam size göre. Oyuncuların hepsi harika iş çıkarmış.
You say the word, and I'll dig.
Sıradaki bir diğer filmimiz ise
Hayalet Avcıları Öteki Dünya.
Dürüst olacağım, son Hayalet Avcıları filminden sonra bu film için pek hevesli değildim. Filmi isteksizce izlemeye başladım. Ancak itiraf etmeliyim ki çok eğlendim. Orijinal filme layık bir halefi gibi geliyor. Geçmişi görmemezlikten gelmediği gibi yaptığı göndermeler ile onu destekliyor. Fazlaca geçmişe gönderme olduğu için bu filmden önce orijinal filmi izlemenizi tavsiye ediyorum. İyi bir atmosfer ve iyi bir tempo. Filmde yavaş olan hiçbir şey yok. Ne sıkıcı ne de fazla uzun. Bazı eski tanıdık yüzleri görmek harika hissettiriyor. Eğer orijinal filmin hayranıysanız nostalji havasını gerçekten seveceksiniz.
Film öneri listemde sona doğru yaklaşırken sizlere farklı bir film önereceğim. Bu film Komiser Grom Veba Doktoru. Igor Gromov süper güçleri olmayan bir süper kahramandır. Onu tam bir Batman karşıtı olarak düşünebilirsiniz. Maske takmıyor, parası yok, kelimenin tam anlamıyla yoksulluk içinde yaşıyor. Şöhreti yok ama kesinlikle Bruce Wayne ile aynı şekilde davranıyor. Beynini ve kaslarını kullanarak düşmanlarını alt ediyor ve asla can almıyor. Bu film harikaydı. Rusların bu kadar iyi bir film yapmasını hiç beklemiyordum. Havalı, eğlenceli, çekici ve tüm doğru karakterlere sahip. Sadece ama sadece izle. Son film önerim ise The Yin Yang Master olacak. Genellikle devam filmi orijinali kadar iyi değildir. Ama bu durumda bu doğru değil. Müthiş özel efektler bu filmi diğerlerinden ayırıyor. Film boyunca özel efektlerle gerçekten birinci sınıf bir iş çıkarmışlar. Gösteri çok canlı, hikaye basit ama sağlam. Bu nedenle takip etmesi kolay. Karakterler çok sevimli ve eğlenceli. Ailece izlenebilecek bir film. Patlamış mısırınızı alın ve gösterinin tadını çıkarın.
你答应过我，要与我生死与共，永不背叛的，难道忘了吗？
Sizler de yorumlarınızla bizlere film önerisinde bulunabilirsiniz. Şu filmi de izlesen güzel olur dediğiniz filmleri yorumlara bırakın ki herkes faydalanabilsin. Bu videoyu beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça ve dostça kalın.
Ne yapacağız? Bu arabayı seviyorum.